Ceviz hakkında
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Mehmet Emin Uran, Seda Şekerleme Kuru Yemiş dükkan sahibiyim. Fiyatlar mevsimlere göre illaki değişir. Normal şartlarda ürünün o günkü fiyatı mesela eğer çok üretilmişse, çok eğer ürün hasatı fazla ise ürün fiyatı düşük oluyor. Ama ürün az ise, eğer çıkmamışsa, iklim şartlarına göre eğer düşük kalitede olmuşsa ona göre fiyatlarımız yüksek oluyor. Müşteriler genellikle cevizi tatlı içinde alan da var, normal yemek için alan da var. Yani karışık, herkes kendi keyfine göre alıyor yani. Yaz ve kış aylarında illaki fark oluyor. Urfa sıcak olduğundan dolayı bizim bu bölgede müşteri sayımız azalıyor. Ama aşağı tarafta belki fazla olabilir. Çünkü orası tarihi bölge olduğu için, turistik bölge olduğu için orada daha çok olabilir ama bizim bu bölgede az oluyor. Kışın daha çok yani. Kışın bizim müşterimiz biraz daha açılıyor. Ki daha çok e, parakende satışımız daha çok, toptan satışımız az yani oluyor ama parakende satışımız daha çok olduğu için parakende bizimki yani. İlla ki pazarlık her tarafta var. Yani çünkü fiyatlar yüksek, ekonomimiz biraz, e, ekonomi şartlar biraz ağır olduğundan dolayı müşteri illaki geliyor, ürünü illa pazarlık yaparak alıyor.